Gümüşhane'nin yüksek tepelerinde vargit diye tabir edilen çiçekleri açmıştır. Vargit çiçekleri yaylacıların yaylalardan göçme zamanı olduğunun göstergesi. Bu yüksek tepelerde de vargitler açtı. Artık yaylacılar yavaş yavaş alçak kesimlere inmeye başladı. Vargit çiçekleri aynı zamanda kar yağışının göstergesidir. Bir, bir kar yağma öncesinde açan çiçekler olarak tabir ediliyor. Kar yağmadan yaylacılar bu çiçekleri gördüğünde dönüş hazırlığına başlıyorlar.